Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yeni sezonundan yepyeni haberler getirmeye devam ediyoruz. Dizimizin yayın tarihi de belli oldu arkadaşlar. 9 Haziran Çarşamba akşamı saat 20'de Fox TV ekranlarında olacak. Dizimiz eski yayın gününe de geri döndü. Umarız reytingler de eskisi gibi güzel olur ve muhteşem bir başarı yakalar. Herkes heyecanla yeni sezonu bekliyor. Bakalım yeni sezonda neler yaşanacak. Sizler yeni sezonu sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.